Herkese merhabalar arkadaşlar. Selamun aleyküm. Kanalımıza hoş geldiniz. Şöyle günümüzde civcivlerimizle, kazlarımızla birlikte beraber şöyle başlayalım dedik. Biraz ses olabilir. Motorumuz çalışıyor. Babam bahçeleri suluyor. Sondajımızdan su alıyoruz. Bakın dün Sat abimizin yanına gittim. Dedi ki sana dedi bir hediyem var dedi. Şu kazları aldım. İlk kazları aldığımız kişi yani Sat abi de. Bunun bir tanesinin gözü kör çıktı biliyorsunuz. Bunun yerine hediye olarak Sat abi böyle bir kaz civcivi vermek istedi bana. Ona da buradan çok çok teşekkür ediyorum. Bizi izliyorsa da selam olsun kendisine. Bakın o da bu civcivleri içine direkt koydum dün akşam. Bunlara uyum sağladı. Buradan yem yiyor. Şunlardan suyunu falan da içiyor. Sıkıntı yok. Bu gazımız da kendini gayet çok güzel bir şekilde toparladı. Gözü görmemesine rağmen geliyor buradan yemini yiyor. Buralardan da gördüğünüz gibi suyunu içiyor. Etlik civcivlerimizi hepsi böyle arkadaşlar. Şu gazı tatlılığına bakıyor ya. Çok tatlı değil mi bakayım? Yem yemeye de alıştı. İnsan böyle aşırı şekilde mutlu oluyor. Civcivlerimiz de gayet güzel bir şekilde büyüdüler. Biraz daha büyüyünce yukarı kümese alacağım bunları. Şimdi paşamızı doyuralım. Tonimizi falan doyuralım. Sonra buzağımıza bakalım. Buzağımıza hangi ismi vereceğime karar verdim. Gerçekten de takipçilerimizden gelen bir isim. Bakalım. Hangi? Yok geri gitmedim. Yalçın abiyle değişiyorduk. O gündüz vardiyasına geçti ya. Kolay gelsin bakalım. Ben de gece vardiyasından çıktım dostlar. Babam da bahçeleri sulaya. Bu sondajdan güzel su geliyor değil mi? Buz gibi.
Ara sıra keçili gibi yapıyor mu? İdare ediyor abi.
İnşallah azalmaz ya değil mi?
Biraz azalır da yapacak bir şey yok. Yanmazsa
Yok ama bu ben işten geldim neredeyse bir saatten beri çalışıyor değil mi orası?
ha.
Ha, bir saatten beri çalışması normal. Yine çok bile güzel su geliyor.
Ta ileride şey yapamazsak, sondajdan yapamazsak derenin kıyısına motor vuracağız abi. Ne oluyor?
Bizim için sıkıntı yok her türlü.
Her türlü oluyor abi.
Ama onu evde kullanamıyoruz. Sadece bahçelerde bu.
Bunu da evde kullanacağız.
He?
Bunu da evde kullanacağız. Şu hortumu işe alırsa bak üstüne.
Ha bunda.
Kırılıyor hayatına nerede?
Ha şurada. Üstünden mi alay böyle?
Ha, şeye koy bak bir üstüne.
Sen ineği doyurdun mu?
Onlara bakmadım ben. Şeyleri serelim de dur silkeleyelim.
Ona bakarız bakalım. Önce hayvanları falan doyuralım da. Ben ineğe bakayım, ineğe doyurayım. Savacayım sen ineğe.
Doğru ya.
Buzağı yanına geçmiş baktım ben.
Zaten onu akşam almadım ki ben.
Almadın mı? <laughs> İyi bakalım. Yumurtayı akşamları mı içeceğiz, sabahları mı içeceğiz bay?
Fark etmez, akşam sabah isteyeceğim olur hadi.
Arkadaşlar şimdilik sadece buzağımıza, tosun buzağımıza akşamları bir tane koy yumurtasından içiriyoruz.
Tek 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 şeye de salı olduk onları da.
Onu yapacağız bu. En kısa zamanda gazuktan tel alacağız.
Yukarı doğru gider. Eğer gözü şuradan tutturabilirsek daha değil.
Aynı öyle gaz kesimi yaparız.
Yaparız. İnşallah yapacağız bakalım zamandan babaya. Gaz işi de. Oraya 3-5 tane koyun da alacağız baba. Adaklık işi şu bu hepsini yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Her şeye babamdan merakımız var. Babam da zaten evde. Onun da içinden geliyor. O da hayvan sevgisi çok. Bakmasını da seviyoruz. Kesip yemesini de seviyoruz. Ne yalan söyleyeyim şimdi. Zaten amaç büyütüp kesip yemek. Bu işten para kazanmak yani. Amaçlarımız bu yönde. Rabbim inşallah gönlümüze göre verir diyelim. Sizleri destekleyen beraber inşallah bu işleri elimizden geldiği kadar başaracağız. Şimdi Paşa'ya, Tony'ye çok güzel bir ziyafet var. Onu da sizlerle paylaşacağım şimdi. Hadi Paşa'nın yanına doğru. Evet sevgili takipçilerimiz, Paşa'ya şöyle güzel bir şekilde bakayım, sandviçlere bakayım. Kaşarlı, salamlı. Güzel bir ziyafet çekeceğiz değil mi oğlum? O da bakayım sabırsızlıkla bu ziyafeti bekliyor. Otur. Paşa otur bekle beni. Otur bekle. Aslanım benim. Gel bakalım. İçine hiç çiğnemeden onları böyle bu şekilde. <clears throat> Arkadaşlar bakın şu hızlılığa bakın ya. Şu iştaha bakın. Hay maşallah. Yani en fazla bir kere mi çiğne ya? Hiç mi çiğneme ya? Yuvası da güzel oldu ama afilli. Paşa ismini görüyorsunuz değil mi? Bakın. Hafiften sabah rüzgarı da çıktı. Oğlum boğazıyla kalacak. Git açık su iç. Hiç çiğnemedi bile. Şimdi bunları yiyince bağ saracak yine bu. Ben bunları bitirmeden yavaş yavaş gideyim dostlar. Arkadaşlar dama doğru gidiyoruz şimdi. Buzağı büyük ihtimal elma alıştı galiba bu artık.
Bilmiyoruz ki emiyor mu öyle duruyor mu yanında?
Buzağının ismini neye koyuyorum biliyor musun baba?
Yumurta ötüyor.
<laughs> Yumurta da burada, şey de burada. Buzağının ismini neye koyuyoruz biliyor musun?
Şey değil değil mi? Buzdolabı değil.
Ha. Alaca. İyi mi?
İyi.
Arkadaşlar buzağımızın ismini Alaca koyduk. Tosun Paşa'yla yani Paşa'yla Alaca'nın arasında çok gittim geldim. En son Alaca koymak. Yine bu tabii ki sizleri fikirleriyle düşünceleriyle oldu. İnşallah başka başka buzağlarımız ya da hayvanlarımız oldukça böyle sizlere isim danıştıkça her birinizi <laughs> isteyeni dileyeni yerine elimizden geldiği kadar götürmeye çalışacağız. Ama Alaca ismi de buna yakışıyor. Bak Alaca yatıyor orada. <laughs> Zeytin ve Alaca. Zeytin. Oğlu ismini Alaca koyduk. Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Emmiş mi baba?
Bakmadım ki.
Baksana yatıyor orada. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk yemleme yapmayacağız. Çünkü savayken yemleme yapınca biraz depişleniyor. Yem yapmadan savunca da daha güzel oluyor değil mi baba öyle?
Yem bir saat sürüyor herhalde onu yemezse.
He.
Nasıl bunları?
İşi bitmiş o.
Bir sene alacaya nasip olsa bir sene bakabilsek değil mi baba? Çok güzel bir tosun olur.
Ne gösterirse.
Yani. <laughs> Gönül ister ki hiç satmayalım, kalsın burada damızlık olarak. Damızlık olur mu baba bundan?
Olmaz mı ya, tamam şey.
Adam padişahı o. <laughs> Bakıcı oraya koymadım.
Bakıcı her şey oldu.
İş bakmaktan geliyor değil mi? Arkadaşlar bir de dudu sirkeleyeceğiz şimdi.
Bakmaktan geliyor.
Evet. Dudu ağacını sirkeleyeceğiz. Tekrardan tut pekmezi yapacağız. Bu sefer şekersiz olanı yapacağız. Öyle düşünüyoruz bakalım. Dut da öncekinden daha güzel vermiş değil mi baba?
He.
O yüzden babam da boşa gider mi elimde ya. Şimdi babam yavaş yavaş savuma geçsin. Sağsın ineğimizi. Ben de bekleyen burada. Alaca büyük ihtimal emmiş orada. Güzel güzel yatıyor. Arkadaşlar sağım işi bitti. Maşallah bayağı yine süt çıktı. Çoğunu zaten buzağı emmiş. Hem bak şöyle bir göstersene. Şöyle. Evet. Bayağı güzel süt çıkmış. <laughs> Bize yetiyor şimdilik değil mi bu? Tabi biraz hayvanın doğumu zor oldu. Göğsünün de şişliği var. Şöyle alacanın yanına. Dur. Şimdi yemeği gelecek seni. Şöyle alacanın yanına doğru gidelim. Alaca.
Hadi.
He. Oğlum hep kirlemiş burayı la. <laughs> Ben sana orayı temizleyeyim şimdi. Bak bak kanki. Küçük ceylanım benim.
Bunların yumurtasını içiyorum.
Buna yumurtayı içelim baba şimdi. Toşun. Alacağım benim. Şuraya bir şey yapıyorum. O bu süt içmiş mi bu ya?
He?
Emmiş değil mi? Oyna oynaya baksana.
Yok bir şey.
Süt yok ki de. <clears throat> Yoksam ki direkt anasını şeyini memelerine seydi o. Değil mi oğlum? Değil mi benim yakışıklı oğlum? Şunun güzelliğine bak ya. Şunun güzelliğine bak abisi. Ben sana tutuyorum yanına. Arkadaşlar şunun yumurtayı içelim. Babam yumurtayı kırmış geliyor. Ben sana güzel tutuyorum bak bak. Oyun yap.
Ahırını yapalım. Şuraya bağlayalım artık.
Şuraya mı yapalım baba ahırı? Yarın bir günde beton döküp yaparız değil mi oraya?
O kolay. Şimdi ayarlayalım.
Ha. Bak bak sana şey yapıyor. Karşı geliyor bak bak. Şimdiden uğraş edecek. Süsme başlayacaklar bak bak. Şuna bak şuna.
Arasını bol emiyor.
<laughs> Bol derin.
Bir tane de yumurta.
Arkadaşlar naylonları seriyoruz. Şunları serdik. Biraz da rüzgar çıktı. Biz sarıyoruz. Naylonlar yukarı kalkıyor. Ha şunu çekelim şuradan sen. Yapışmıştan biraz. Geçen şeyden sonra. Şu ortam tabi olacak. Dur bekle.
Ay o şeyle yapışıyor.
Heh. Dat ya dat yapışıyor ya.
Şimdi şuraya sıkıntı var. Şey arasına.
Güzel tut var ya. İkinciye de güzel olmuş.
Biraz daha bu yapacak zaten.
Tepesinden çıkmadan şu yandaki dalları böyle silkeleyiveririz arkadaşlar. Yani surukla iyi oluyor. Baba bak şu alt dalları da vur. Şu altlarda çok. Oralarda. Oralarda iyi var bak. Anne bundan kaç kavanoz geliyor?
Belki ben bir tane bakayım da. Ne kadar gelir?
2 kavanoz gelse yeter.
Şeker almadık bak fazla bir
Baba. Buna şeker atmayacağız ya.
Ha ha.
Gerek yok.
Tamam.
Doğal olsun, bizim olsun. <laughs> Şifa niyetine. İneği de çıkardık. İneği kuru eleteceğiz. İnek biraz sallandı gibi değil mi bu gibi buzlayınca?
Zaten buzlayınca.
Evet. Sen tavuklara yem yapacaksın. Arkadaşlar buradaki dudu sirkeledik. Bir de aşağıkini sirkeleyeceğiz. Bir de şunu da söyleyeyim size dostlar. Bu eniştemin otobüsü. Tekstil çekiyordum bundan. Tekstil işi bitti. Bunu da satacak. Bakın. Araba gayet güzel. Bakımları tam yeni yapıldı. Bütün bakımları yeni. Hiçbir eksiği yok arabanın. Lastikleri de yeni. Lastikler de yeni alındı. Yani işine yarayan kişi istediği gibi hiç masrafsız alacak, kullanacak. Servis çekmek isteyen ya da tekstil çekmek isteyen ya da yolcu. Kimin nasıl işine yararsa. Şöyle göstereyim içini falan. Kısa vites. 6 ireli bu. He? Tamam. Ben naylondan gelirim. Böyle yani arkadaşlar. Bunu da yakından şöyle göstermek istedim. Eniştem satacak bunu. Kendine taksi alacak. Artık bu otobüsten çok fazla bir işi yok. Koltuklarını da şöyle göstereyim. Yani araba öyle çok deforme olmuş bir araba değil. Gayet iyi, güzel. Hiç masrafsız binebileceğiz bir araba. Çünkü ben kendim biliyorum bunu. Eniştemde olduğu için hatta şöyle komple göstereyim size son bir kez. Yani yorumlara eğer bırakırsanız, ilgilenen olursa yorumlara da yazarsa ben eniştemin numarasını veririm. Ondan konuşursunuz. Fiyatta yardımcı da olur diye düşünüyorum.
Bizim kanaldan <laughs> oradan gördüm, almak istiyorum diyen olursa böyle bu şekilde yararlanabilir. Yiyecek mi oğlum? Arkadaşlar aynı şekilde şöyle gayet besleyici bir mama olarak, mama değil de böyle sandviç birliği, bizim yediğimiz sandviçlerden yüksek proteinli. Bakın Tony'mize de veriyoruz. Tony de çok severek tüketiyor bunu. Şimdi biraz zincir dolaşmış da zincirini çözüvereceğim. Suyu azalmış. Suyunu koyuvereceğim. Ben şunu şu <laughs> birkaç işlerini halledivereyim bakalım. Ondan sonra buradaki şu gördüğünüz karşıdaki dudu sirkeleyeceğiz babamla beraber. Aşağıdan bir ilyan dut çıktı maşallah. Tony'ye buz gibi su koyuverdim arkadaşlar. İçi ya. Bakın gazlarımız da buraya kadar çıkmışlar. Böyle burada takılıyorlar. Biz de dudu sirkeleyeceğiz şimdi. Çok fazla yanlarına gidip rahatsız etmeyeceğim. Çok güzel de büyüdüler. Şimdi yanlarına bir kardeş daha geldi bunları. O da aşağıda büyüme şeyinde. Büyüyünce direkt bunlara katacağım onu da. Bakın en ufak bir otu da değerlendiriyorlar. <laughs> Zeytin de otluyor orada. Arkadaşlar böyle rastgele sirkeliyoruz. Naylon üzerine yine bayağı oldu. Toplayabildiğimizi toplayacağız. Toplayamadığımızda eyvah, sıkıntı yok. Tavuklar yer. Yani hiçbir şekilde boşa gitmeyecek. Yeter herhalde baba.
Tamam.
Şimdi bir güzel toplayalım. Bakalım ne kadar çıkacak buradan. Arkadaşlar yukarıdan geldik, şimdi tavukları çıkardık. Bizden kalan dutları hep yediler. Bu kadar yumurta çıktı. İki tanesini de kırmışlar. Bu kadar da dut çıktı. Şimdi bunu güzel bir şekilde işleyip kazana koyacağız. Aşağıdaki dutla beraber karıştırıp. Güzel de yumurta hasılatı var. Şimdi tekrardan motoru açtık. Bunu mu suluyorsun anne?
Normal
He.
Yarı bir sıcakta. Bir şey nerede Ortaya geçiyor.
Bu buradaydın şimdi. Ha, civcivlerden hiç ayırt edilmiyor galiba. <laughs> Baksana. Böyle onlarla yemiyor ya.
Abi ürün yok bak.
Ürün var mı? Benim sana dolu ya.
Ben bir gün.
Dolu dolu. Ben de full doldum ya. Yağmur yağarsa hemen alıyorum diye. Yağmurda ziyan olmasın diye. Güzel şey yapma da hani işler temiz olsun. Dolu dolu doldu da.
Ortaya bak. Gördün mü?
<laughs> Minnoşa bak minnoşa. Yemeyeceğim diye uğraşıyordu baksana. Hemen benden korkuyor ya. Hemen kaçmaya çalışıyor. Şuradan yakalayabileceğim mi bakalım. <laughs> Bu da göremediği için bizi hiçbir kaçma meylinde bulunmuyor arkadaşlar. Baksana. Tosbi. Bir şey buldular. Ne bulmuşlar?
Lay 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 lay. Eyvah. Ya nereye gidiyorsunuz? He? Neyse korkutmayalım arkadaşlar.
Sen
Evet arkadaşlar, şimdi dudumuz herhalde yıkama.
Ben yabancıyım ben sen dur. Dudu karıştık yaparsın. Ben yaparım.
<laughs>
tertemiz bu yavrum.
Hani o tertemiz, onu boşaltır içine.
Temiz zaten.
Yemelik bu tam ya.
Ya, buzdolabını koyacaksın.
Vallahi çok güzel.
Ondan biraz istersen buzdolabını ayarla.
Hani büyük değil mi? Yok be. Şey oldu ya bir kere.
Bir şey var durumda.
<laughs> Hani yine baya geçenki de var mı? Geçenki de olmasa da ona yakın.
Ona yakın.
Arkadaşlar güzel bir şekilde bekmezimizi yapacağız. Kışlık hazırlıklara son gaz devam.
Şey nerede bizim su bekmezler?
Ne? Şimdi hani kazanı ateşe koyacağız.
Ya.
Başlayacağız pişirmeye değil mi? Ondan sonra süzeceğiz. Aşama aşama arkadaşlar. Elimden geldiği kadar sizlere çekmeye çalışacağım. Bakalım. Güller de güzel güzel evimiz yönünde açtı bakın. Arkadaşlar sıra geldi. Kazanı sacağı üzerine koyduk. Ateş yakacağız. Şöyle şu parçadan bir tane aldım. Almanya'dan hayran getirmişti bunu. Gerçekten çok güzel, 10 numara, işimizi kolaylaştıran bir şey. Şimdi yine yakalım. Çok basit bir şekilde ateş yanıyor. Ne kadar rüzgar olursa olsun çakmakla bunu tutuşturduğu zaman hiçbir şekilde sönmüyor. Ocağı altında komple yakıyor. Gerçekten güzel bir şey. Bizim buralarda Türkiye'de var mı onu da hiç bilmiyorum. Şuraya aşağı atacağım hemen.
Ha, tamam.
Bak. Hemen tutuştu, gördün mü? Ne uzun ya. Elimi yakacaktım neredeyse. Gördün mü anne?
Dayan dayan altına dayan.
Heh. Bak. Bu şimdi hemen tutuşacak böyle. Çok basit. Bu kadar basit. <laughs> Anne ne kadar daha böyle bu kaynayacak? Fokur fokur edecek değil mi? Ondan sonra da süzeceğiz. Arkadaşlar bakın ateşimiz yandı güzel bir şekilde. <laughs> Annemin eli de yandı. Yandı mı eli?
Hadi buraya.
Rüzgar bir tarafa esiyor ya. Biz de hepimiz buradayız arkadaşlar. İşimizin başındayız. Dut pekmezimizi. <laughs>
Her şeyimizi yapalım bakayım. Kış günü yoğurt üstüne
Evet. Bu buzağının yuvası şey yapacağız mı?
Yapalım oraya ya Nadir.
Nereye?
Buraya artık mecbur yarın yapacağız.
Böyle olmaz değil mi?
Böyle olmaz. Şimdi bundan uğraşıyoruz. Uşak var falan derken.
Evet.
Kızlar sen yavaş yavaş kahvaltı hazırlan. Ben de bunu kaynatayım.
Hı.
Hem arada uşağa bak o bu. Hani bir tane uyursa şey koy yere. Battaniye
Bak uyur şey kanlı doyurdum uyurken. Katiyen emmeye.
Divandan düşüyor Allah muhafaza.
O şimdi ikiye bakıyor, biri bakıyor ağlaya. Eke var şimdi onun yanında şey oynarlar.
Aşağı yukarı bir saate yakın kaynadıktan sonra bakın bu şekilde süzme bıraktık. Çuvaldan asıyoruz, delikli çuvaldan. Oradan çıkan suyu da tekrardan şöyle bakın elekten süzerek geçiriyoruz. Tekrardan kaynamaya bırakacağız. Bu şekilde. Oradan süzüleni de buraya ekleyeceğiz değil mi anne?
Hazır buyur Eke.
Yani başka şey yok arkadaşlar. Bu iş böyle yapılıyor. Elek tam tıkandı anne. Sapsarı değil mi? Altın gibi.
Çok güzel şey belli olmuyor.
<laughs> Güzel oldu, güzel. Arkadaşlar ikinci dut pekmezimizi de yapıp dut pekmezi sezonunu da bu şekilde kapatmış olduk.
Hadi bakayım.
Bayağı bir çaba, uğraş.
Vurursa Tersine vurma.
Kuy, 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 kuy.
Uğraşmaz. Ne kolay bak.
Ne güzel ben de olmam.
Bir saat uğraşıyoruz şöyle.
Hala rengi çok güzel olmuş. Hadi bakalım anne, bereketli olsun. Şimdi kaynamaya bırakacağız arkadaşlar. Biraz daha odundan altını destekleyeceğiz bunu. Evet arkadaşlar, pekmezimizi yaptık. Buzağının ahırını bugün de yapamadık. Bir sonraki güne attık. Yapabilirsek yarın yapacağız. Kaç kavanoz pekmezi çıktı anne?
Bakayım.
2 veya 3 kavanoz çıktı herhalde değil mi anne? Diğerleri ufak.
Aha.
<laughs> İşte pekmezimizi yaptık güzel bir şekilde. Bir daha çıkarsa belki yine yaparız değil mi anne o zaman?
İnşallah.
Bugünümüz de böyle geçti. Bakın buraya masa attık. Güzel bir şekilde burada sohbetimizi yaptık, muhabbetimizi yaptık. Yoldan geçen konu komşularımızla sohbetimizi yaptık. Gayet de güzel oldu. Reçelimizi de yapmış olduk. Pekmezimizi de yapmış olduk bu arada. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Daha güzel, daha doğal videolarda görüşmek üzere.